Herkese merhaba. Ay ne güzel bir gün. Sizi seviyorum be. Bugün çok güzel haberlerim var size. İlk önce pazara gideceğiz. Çok güzel bir içerik çekeceğiz. 100 TL ile pazardan neler alıyoruz? Kendimiz çekeceğiz ve size de göstereceğiz. İnşallah fazla şey alabiliriz diye ümit ediyoruz. Ama bu devirde biraz zor. İkinci olarak da bizim için çok anlamlı, aslında sizden gelen bir hediye bu. YouTube'da 100.000 olduk. Hatta 100.000'i geçtik ve plaketimiz de bize ulaştı. Öncelikle gerçekten kocaman bir aile olduğumuz için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız. Biz videoları çok keyifle çekiyoruz. Ve görüyoruz ki siz de çok keyifle izliyorsunuz. Ve çok mutlu oluyorum. Sağ olun, var olun. Nice yakın zamanda 1 milyonlara diyelim. Öpüyorum sizi. İçeriğimizde hemen görüşüyoruz. Haydi pazara. Evet, kar başladı, kar.
Oh, wow.
<laughs> Ne dedik? Sözümde durdum. Pazara gidiyoruz dedik ve pazara gidiyoruz. Yaklaşık 3 dakika önce bunu söyledim size ve sözümde de durdum. Şimdi mahalle pazarımıza gideceğiz.
100 TL ile.
100 TL ile neler alacağız? Güncel fiyatlarla sizinle paylaşmış olacağız. Bakalım 100 TL ile şu an Mart ayındayız ve ne kadar sebze meyve alabiliyoruz? Her yerim yeşil. Yeşilin her tonu var. İğrenç, uyumsuz bir haldeyim şu an. <laughs>
Geçebiliyor musun?
Ay burası başka bir yeşil, burası bambaşka, burasıysa daha da başka. <laughs> Renk ahengi denildi mi ben derim kendime, kendi kendime.
Bayağıdır dışarıda video yapmıyorduk. Fark ettiniz. Genelde hep son dönem biz yemeklere sardık. Yemek videoları yaptık. Evde videolar çektik. Ama artık dedik ki bir dakika ya. 100 bin olduk biz. Ve 100 binin şerefine kesinlikle kendimizi dışarıya atmalıyız. Ve keyifli, şöyle güzel bir içerik çekmeliyiz dedik. Ve gerçekten pazar hem herkesin merak ettiği ve herkesin de kullandığı bir şey olduğu için pazardaki 100 TL ile güncel fiyatlarla keyifli bir alışveriş yapalım istedik. Şimdi de yoldayız. İnanmazsınız nereye gidiyoruz? <laughs> Pazara!
Hadi ya bir şey mi kullandın ya?
Geldiler bana gel.
Allah'ım yarabbim ya.
Amca! Aa, para çekmeye gidiyoruz nakit için. Beni tanıyanlar bilir. Bana bazen gelirler ve her şeye gülerim. Çok eğlenceli olduğumu düşünüyorum o anlar. Evet, 100 TL'mizi çektik. Şimdi pazarımıza doğru gidiyoruz. Evet, bana bakın. <laughs> Dolabın içinde gibiyim. <laughs> Şimdi pazarımıza geldik. Bakın şu güzelliğe ya.
Hadi bakalım.
Hazırsanız başlıyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Ya biz kıvırcık alacağız, marul.
Tabii.
Ne kadar fiyatları?
Kıvırcık 12 liraya var, 15 liraya var.
Abo 12 ne ya? Ne?
Halde 10 liraymış.
Halde 10 lira abla kıvırcık.
5 TL'ydi daha. Ne ara ya? Bu insanlar nasıl alacak? Gerçek mi?
Allah sonumuzu hayretsin.
13 ne ya?
Aynen.
Ispanak ne kadar?
Bana da 10 lira.
Alalım o zaman.
Alacağız.
Biz
Biz marul alacağız.
Bu güzel. Şunu vereyim mi ablama?
Olur, çok sevinirim. Taze soğan da alacağız.
Abla.
O ne kadar?
5 lira.
Tamam, 5 TL'lik bir şey sonunda. Gerçekten buldum.
Bir tane de taze soğan verdim.
Ha, bir de maydanoz alacağım.
Uzat abla oradan bana.
Hayır, ben şunu seçtim.
Dereotu, roka, tere, nane kullanıyor musunuz?
Yok, dereotu ben çok sevmiyorum. Maydanoz kullanıyorum.
Başka bir ihtiyacınız var mı?
bir de ıspanak istiyoruz.
Ondan ne kadar vereyim?
Ispanak istiyor muyuz? Daha yeni yaptık.
12 lira, 15 lira.
İstemiyoruz mu? Ispanak istemiyormuş.
Peki. Ama kuru da var, evde dayanır abla istersen. Temiz, çamurlu değil. Yani evde dayanır.
Yok yok kalsın.
Tamam ablam, sıkıntı yok.
Yiyemeyiz, yiyemeyiz. Daha yeni yedik. Çok teşekkür ederim. Ne kadar?
Borcumuz ne?
Abi borcumuz ne? 12. 5 de bu 17, 4 de bu 21, 20 lira verseniz yeter.
Çok teşekkür ederiz. 20 TL'ye bir büyük demet kıvırcık marul aldık. Bir demet soğan aldık, taze soğan ve bir de maydanoz aldık. 20 TL. Evet.
5 lira mı?
Şöyle vereceğim ama.
80 liramız mı kalıyor?
Evet, 80 TL'miz kalıyor.
80 lirayla burada çok yaşayamayız.
Tanıdılar. <laughs> Kapatıyorum çünkü korona var. Sonra şimdi patates alacağız. Patatesimiz yok.
Kilosu.
Kilosu kaçtı?
Kilosu ne kadar? 6 lira mı?
Tamam.
2 kilo.
2 kilo mu alalım?
Ha.
Yok ya, o küçükleri değil. Bunlardan alalım. 2 kilo.
Bir tane daha koy yeter ya. Tamam.
2 kilo patates aldık.
Fazla gelir.
Kaç geldi? Tamam. Bozukluğum var.
Demir.
102 TL <laughs> kullanacağız şimdi. 12 TL yaptı.
Hadi hayırlı işler.
Teşekkürler, sağ olun. Merhaba.
Buyurun.
Yumurta alabilir miyiz?
Tabii ki. Ahmet Bey. Hanımefendiye yumurta verebilir miyiz?
Buyur ablacığım. Bereket versin abi.
Şunlardan alıyoruz.
Abla kaç tane?
Bunun içinde kaç tane var?
15.
Arabanın 10 yıllık ömrünü tüketti orada.
15 tane alalım.
Alalım.
15 tanesi 21 liraymış. Yufka da alalım mı?
Yufka verelim mi?
Börek yapacaksın al.
Evet, bir de yufka alacağız.
Kaç tane verelim? Kiloya 5 tane geliyor.
Tamam.
1 kilo yapayım mı?
Olur.
Evet saygıdeğer müşteriler, her şey ucuz.
Kardeşimi de çek bak orada esnaf.
Kolay gelsin. İşleriniz açılsın. Daha da iyi olsun inşallah.
Ödeme yapsan boş ver şimdi gel. Ne kadar oldu bizim?
20 lira efendim kilosu.
Yufkayla beraber.
1 kilo verelim mi abi?
Aldım. Parasıyla bir tane. Tamam. Ablacığım 41 lira toplam.
41.
Heh.
21 yumurtanız.
Dumanı üstünde dumanı. Alı işi, alı işi.
Kaç para kaldı?
Yufka. 1 kilo yufka aldık. 5 tane geliyormuş. Bir de 15'li yumurta aldık.
Şöyle.
Allah bereket versin efendim.
41 TL yaptı.
Bereket versin.
Kaldı 30 TL'miz.
Bugün her şey bedava. Bakar mısın çarşaf? Karşısına kitap koy oku.
Ne diyorsun? İki poşet aldık, para bitti.
Gerçekten ya. Ama olsun. Biliyorsunuz ki domates uçtu gidiyor yani, aşırı yüksek. Çok merak ediyorum şimdi pazarda domatesin kilosu ne kadar?
Domateslerin kilosu ne kadar? Yarın bıraktım.
Hangisi?
Domates. Şu büyük olanlar.
Pembe. Bunlar mı? Bunlar 10 lira.
10 TL.
Alalım bir kilo.
Tamam alalım.
Şeyle bunlar ne kadar?
Kahvaltıya mı alacaksınız?
Bunun kilosu ne kadar?
Bunun kilosu 20.
Biz ondan alalım direkt. <laughs> Bir kilo alalım.
Kaç kilo?
Bir kilo.
1.
Bu 20. Salatalığın kilosu ne kadar?
Salata 30 abi.
Of.
Salata 30 mu? 50 lira, 50 lira. Ya tabii tabii abi.
Biber 50 lira mı kilosu?
Biber 50 abi.
Ne?
Oy.
Oo, teyzem ya. Biber 50 TL. Aşkım biz çocukken 2 TL'ye falan alıyorduk.
Öde şunu. <laughs>
3 TL'ye.
Aşkım hiçbir zaman bir kilo almamışsındır da biberi.
Oha. Ödeyebileceğiz mi? 10 TL zaten değil mi?
Ha ver. 20 TL'miz kaldı.
Bu arada domates almakla saçmalık yaptık.
Yo niye abi? Kahvaltıda.
Neden biliyor musun? Çünkü biz domatesin mevsimi değil. Aa, çok korkarım.
Tamam bir şey olmaz, sakin.
Bence yeterli gibi. <laughs> Ben çok korkuyorum. Çok güzel ya. Bu arada çocukken en sevdiğim şey pazarda peynir ve süt ürünlerinin olduğu tezgahtı. Hep küçükken oraya gidip böyle tatmak isterdim zeytin peynir. Hala daha öyle. Biz 10 TL'lik portakal alabilir miyiz? 10 TL'lik muz vardır <laughs> inşallah.
10. 10 TL, 12 lira kalıyor.
Çiçek alabilir miyiz?
Şey, o muzlar da buranın değil mi?
Ha öyle mi?
Üstüne de muz alalım abi. 10. Hı.
10 TL'ye portakal aldık, 10 TL'ye de muz aldık. Son paramızı bitirdik. Yine bir şeyler aldık yani. Ve ihtiyaçlarımızı gidermiş olduk. Ama her şey çok pahalı, bu bir gerçek.
Al 10 liralık muzun geldi. Hayırlı işler.
Evet, 100 TL'mizi bitirdik. Pazara geleli 5 dakika falan oldu. 5 dakikada bitti. Biraz sebze aldık. Muz aldık.
Salatalığın 30 lirası olması beni çok incitti.
Yumurta aldık. Evet, salatalık arkadaşlar. 30 TL, biber 50 TL. Burada pazarda şöyle güzel kıyafetler de oluyor.
Birlikte.
Bakın en sevdiğim reyon.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Güzel, kısa ve heyecanlı bir tur yaptık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü biz 100 bini geçtik. Videolarımızı beğenin, takip edin, yorum yapın. Ben yorumları okuyorum biliyorsunuz ki ve sizi de çok seviyorum.